Herkese merhaba, Elif'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Şöyle 1 kilo tavuğum var. Göğüs, tavuk göğsüm var. Şöyle kuşbaşı doğradım. 1 kilo da patatesim var. Beşamel soslu patatesli tavuk yapacağız arkadaşlar. Böyle şahane, muhteşem bir yemek yapacağız. Ana yemek yapacağız. Bir çay kaşığı tepeleme toz biber attım. Hemen şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ arkadaşlar. Yatay halde şöyle sıralamaya devam ediyoruz. Evet, patateslerimiz hazır. Şöyle yağından, suyundan, lezzetinden şöyle birazcık üzerlerine koyalım. 200 derece fırına hemen şöyle hemen ön pişirme için fırınımıza gönderiyoruz. 2 adet orta boy soğanımla 2 diş sarımsağımı doğradım. Hemen kenara aldım. Şöyle kapyalarımı doğruyorum. Arkadaşlar ben kapyalarımı yazdan derin dondurucuya böyle lahmacunluk, yemeklik şöyle şu şekilde biberlerimi doğradım. Derin dondurucuya koydum. Hemen şimdi donu çözmeden şöyle hemen çıkarıp çıkarmaz azıcık yumuşuyor. 2 dakika sonra doğramaya başlıyorum. Yemeklerimi bu şekilde atıyorum. Aynen tazesi gibi oluyor arkadaşlar. Kapya biberleri ben çok kullandığım için bu şekilde derin dondurucuma atıyorum. Derin dondurucudan çıkarıp böyle yemeklerime doğruyorum. Bir avuç kapya biberimi doğradım. Yani bir tane kapya biberine eşit gelir. Yarım çay bardağı kadar yağ aldık ocağa. Soğanlarımızı hemen indirelim. İçerisine sarımsağımı, kapya biberimi, şöyle bir adet orta boy havuç rendeleyeceğim. Bir adet havucumuzu da içerisine rendeledik. Soğanımızı, sarımsağımızı, biberimizi, havucumuzu, içerisine tavuğumuzu ilave edelim. Şöyle 1 kiloya yakın içerisinde tavuk göğsümüz var. Sotelenmeye devam ediyor. Şöyle bir kaşık tereyağı, 2 yemek kaşığı, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım arkadaşlar. Bir bardak süte 1 yemek kaşığı beşamel sos için un koyabilirsiniz. Şöyle ben 3 su bardağı süt koyacağım. 3 yemek kaşığı da un koyacağım. Şöyle unumuzu kokusu çıkana kadar kavuralım. Tavuğumuz sotelenmeye devam ediyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir karıştıralım tavuğumuzu. 10 dakikada kızardı arkadaşlar. Ben 20 dakika demiştim ama 10 dakikada pişti patateslerimiz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kekik. Baharatlarımız bunlardır arkadaşlar. Şimdi içerisine domates ekleyeceğiz arkadaşlar. Domates sosunuz eğer varsa yazdan yaptığınız domates sosunu koyabilirsiniz içerisine. Eğer domates sosunuz yoksa 2 adet domatesi rendeleyip içine koyabilirsiniz. Bu arada beşamel sosunu da olmak üzere hemen sütünü katacağım. Gördüğünüz gibi ben yazdan domates sosumu yaptım. 40-50 kilo domates sosu yaptım arkadaşlar. Bolognese sosa böyle yemeklerime katmak için hemen bundan şöyle bir kase koyacağım. Yani bir su bardağı koyacağım içerisine. Evet, domates sosumuzu hemen katabiliriz. İçerisine yarım kaşık da salça ilave edeceğim. İç malzememiz hazır arkadaşlar. Şöyle hemen bir tıklasın. Hepsini buluşturacağız.
Altını açalım. Arkadaşlar, biraz sağa solu dağınık çalışıyorum. Bugün kusura bakmayın. Ustalarımın yemeği hem çekim yapıyorum hem de yemeklerini hazırladığım için biraz geç kaldı gibi yemekleri. Ondan acele ediyorum. Bir de 3-4 türlü yemek çıkaracağım için. Evet canlarım, şöyle tavuğumuz hazır olmak üzere. Tavuğumuz burada 2 dakika demlensin. Şöyle ben hemen yan tarafta beşamel sosumu, sütünü, karabiberini, tuzunu katacağım. İçerisine bir çay kaşığına yakın, yani hepsine tuz ayrı ayrı koyduğumuz için yarım çay kaşığı koysanız da arkadaşlar yeterli. Şöyle yarım çay kaşığı da karabiber, karabiberi sever beşamel sosu. Beşamel sosuma 3 bardak sütü ilave ediyorum. İyice çırpalım unumuzu, altını açalım. Beşamel sosumuz kaynadı. İçerisine arkadaşlar çok az şöyle lezzetini katlamak için şöyle 2 yemek kaşığı kadar içerisine kaşar koyuyorum. Hemen şöyle kaşarımızı da içerisinde eritelim. Bir bakın arkadaşlar, bunun lezzetli olmaması gibi lüksü var mı yani? Muhteşem bir ana yemeğimiz. Pişsin yeterli. Şöyle bıçağı kürdanı saplayın içerisinde, pişti mi? Ön pişirme tamamdır arkadaşlar. Hemen üzerine tavuklarımızı ekleyelim. Muhteşem bir uyum var içerisinde. Kapya biberin kokusu, kekiğin kokusu arkadaşlar. Anlatamam size. Sarımsağın kokusu. Çok yani şiddetle tavsiye ederim size bu yemeği arkadaşlar. Benim çok sık yaptığım yemeğimdir. Beşamel sosumuzun içerisine arkadaşlar kaşar peyniri de koyduk. Lezzetini katlamak amaçlı. Hemen üzerine kaşar peynirini şöyle bolca koyalım. Kaşar peynirin bir ölçüsü yoktur arkadaşlar. Elinizde ne kadar varsa, hatta kaşar peyniri yoksa beyaz peynir bile koyabilirsiniz. Kaşarını da koyduk yemeğimizin üzerine. Hemen fırına gönderelim. Evet canlarım, bugün de beşamel soslu tavukla geldik. Patates yatağında arkadaşlarım, altında patatesleri, üstünde sotelenmiş sebzeli tavukların üstünde beşamel soslu kaşar peyniri. Şöyle muhteşem bir muhteşem bir lezzetle geldim arkadaşlarım. Kesinlikle ve kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Başlı başında şöyle bir ana yemektir arkadaşlar. Bugünlük de bir ana yemekle geldik arkadaşlarım. Tek başına bir ana yemek. Bir dahaki çekimlerde, videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.